Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üstel fonksiyonlar ve logaritmik fonksiyonlar için bir konu anlatımı yapacağız. Konumuz ne? Üstel fonksiyonlarda eşitsizlikler. Şöyle üstünü renklendirelim. Daha önce bunun sorusunu çözmüştüm. Fakat soru, soru çözümünün yetersiz bir konu anlatımı içerdiğini düşünerek size tekrar çözmek istiyorum. Üstel ne demek? Üstel, sana bir a sayısı verildiğinde üstünde bir fonksiyon varsa ben buna ne diyormuşum? Üstel diyormuşum. Eğer bu fx fonksiyonu bir sayı olsaydı ne olurdu? Üslü sayı demiş olurduk. Şimdi üstel fonksiyonlarda sıralamada farkımız şu. Benim bir tabanım, bir de üstüm var değil mi? Eğer bana verilen bu taban büyüktür bir ise ne yapacağım? Aynen sıralayacağım. Göstermek istiyorum. Şuradan devam ediyorum. A X diye bir kavram verilmiş. A Y. Buradaki A büyüktür birden. Neden büyük o birden büyük olması gerektiğini zaten size açıklayacağım. Logaritmayı gördükten sonra. Eğer buradaki A birden büyük ise benim yukarıdaki fonksiyonlarım da ne gibi davranacak? Benim e, eşitsizliğim gibi davranacak. Eşitsizliğim küçüktür mü demiş. O zaman x küçüktür y'den demem gerekir. Fakat ax küçüktür ay'den olmak üzere sıfır ile a bir arasındaysa bu sefer fonksiyonumun tersi olarak davranacak. Yani ne demek istiyorum? X, Y'yi yazıyorsun. Küçük oldu, yani sıfır ile bir arasında olduğu için artık küçüktür değil, ne koyuyorsun? Büyüktür koyuyorsun. Bu kadar. Peki neden a'yı eksi alamıyoruz veya başka bir şey alamıyoruz? Not. Onu da göstereyim. Bana bir e, kavram verildiğinde bu üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyondur. Ve ben bunu y'ye eşit dediğimde normalde ne yaparız? Her iki tarafın logaritmasını alırız, değil mi? Ya da bu a'yı taban olarak geçiririz buraya. Ne demek istiyorum? Bunu buraya taban olarak geçirdiğimde, yani her iki tarafın logaritmasını aldığımda aslında logaritma işte kaç tabanı olsun? on tabanı olsun, fark etmez. A üzeri x, burası da on tabanı olsun. Logaritma Ne yapıyorduk? İstersek on, istersen üç yazabiliyorduk. Bana böyle bir ifade verildiğinde ben bunu öne ne yapabiliyordum? Atabiliyordum, değil mi? İsterseniz on tabanında demeyelim. Daha kolay olması için şuraları A tabanında diyelim. Hepsi A tabanında olsun. Tamam mı? Orayı yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Attım. Ne oldu? Logaritma A tabanında A logaritma A tabanında Y'ye. Burası nedir? birdir, değil mi? birdir. O zaman x logaritma neye eşitmiş? Logaritma A tabanında y'ye eşitmiştir. Ben neyi biliyorum? Buradaki benim ifadem A ne olması gerekir? Birden büyük olması gerekir, değil mi? Bakın hem nereden geldi hem üsteli neden birden büyük olması gerektiği için geldi. Hem de buradaki y de istediğin sayı alabilir. Bu tarafta hemfikiriz. Yani y'nin de ne olması gerekir? Sıfırdan büyük olması gerekir. Var mı buraya kadar bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Buradaki a logaritma fx, şuraya küçüktür değil, büyüktür diyorum. Büyük eşittir demişim, büyük eşittir. Daha sonra her iki tarafın a olarak üstlerini alırsam veya öğretmenlerinizin de dediği gibi bunu yukarı alırsam, bir diğer yöntemi de şudur. Logaritma a tabanında fx değil midir? Ben karşı tarafı bunu logaritma a tabanında a üzeri b olarak yazabilir miyim? Ne oluyordu? Bu b öne geçiyordu. B logaritma a tabanında a yapıyordu. Burası bir oluyordu. Cevabım ne oluyordu? B oluyordu. Logaritma a tabanında a üzeri b değil midir? Neydi? Büyük eşitti. Ben ne demiştim? Eğer tabanım birden büyük ise ne yapıyordum? Aynen uyguluyordum. Aynen uyguluyorum. Yani üstteki fonksiyonlar da eşitsizlik gibi davranacak. Fx büyüktür a üzeri b'den. Yani herhangi bir yön değişikliği yok. Yön değiştirmiyorum.
Bu tarafı anlaşıldıysa geçiyorum. Peki hocam, A birden büyük olabilirdi. Peki A sıfır ile bir arasında ise aynı yöntemi uyguluyorum. Logaritma A tabanında fx büyük eşittir B'den ise aynısını uyguluyorum. Her iki tarafı istersen A tabanında yazabilirsin. Bir de onu göstermek istiyorum. İstersen bu yukarıdaki örneğim gibi yapabilirsin. Bir de onu göstermek istiyorum. Her iki tarafın A'sını alıyorum. Alalım. A logaritma A fx. Bu da büyüktür A üzeri B değil midir? Bu A ile buradaki fx yer değiştirebilir. Değil mi? Öyle bir kuralımız vardı logaritmada. Fx çarpı logaritma A tabanında A değil midir? Rasyonel sayı olarak üstel alırsan ne olur? Bu işaret tersine döner değil mi? Artık burası büyüktür değil, küçüktür olması gerekir. Küçük eşittir. Buradan ne çıkar? Fx küçük eşittir A B. Bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Aynı şekilde. Bu birinci yol. Bu ikinci yol. İkinci yolumda ise aynısını uyguluyorum. Logaritma A fx büyük eşittir B'den. B'yi yukarıdaki gibi yazabiliyordum. Logaritma A fx logaritma A tabanında A üzeri B. Yani ben bunu öne atıyor biliyordum. Logaritma artık hızlıca yapıyorum. Fx neymiş? Logaritma B A B'ymiş. Onu şimdilik yapmama gerek yok. Aynısını yazmış bulundum şu an. Şimdi arkadaşlar ne demiştim? Eğer benim A'm bir rasyonel ifade ise ne yaparım? Artık ben eşitsizlikle aynı davranmam, aykırılık yaparım, ters davranırım. Yani yukarıdaki benim fonksiyonlarım ne yapacak? Eşitsizlik büyük eşitse artık ne olacak? A üzeri B küçük eşittir yapacak. Yani burada ne yaptı? Yön değiştirdi. Yani kısaca, kısaca eğer ifadem ifade A büyüktür bir için yön değiştirmez. Safe yani güvenli tarafı. Her ikisinde de hem üstelde hem logaritmada bir yön değişikliği gerekmiyor. A küçüktür bir ve sıfır arasında için yön değiştirir. Konumuz, konu anlatımımız bu kadardı. Tersin nereden geldiğini, buradaki y'nin neden sıfırdan büyük olduğunu ters aldığım için bakın değiştiriyorum. Logaritma ax. A mutlaka ne olacak? X burada sıfırdan büyük olacak. Buradaki A hem birden farklı hem birden hem sıfırdan birden pardon büyük olacak. Yani A'yı şey gibi düşünmeyin. İşte sıfırdan büyük olacak A burada. Ama işte bir bölü alabilir, bir bölü üç alabilir, bir bölü dört alabilir. Ama bir alamaz. Tamam mıdır? Neden bir alamadığını anlattık mı? Şimdi özetimizle devam ediyoruz. Bana bir tane üstel fonksiyon verilsin. Ax. Bu sıfır değil, bu A. Küçüktür ay. Bana verilen bir üstel fonksiyonda ben bunu logaritmaya çevirmek istiyorsam logaritma için her iki tarafın logaritmasını alıyorsam logaritma a tabanı ax logaritma ay. Bunun tabanını siz belirleyebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Ee, böyle bir şey verildiğinde mesela on tabanında olsun. on tabanında olsun. A'yı aşağıya karıştırmamanız için böyle yazıyorum. Buna göre ben logaritma ile yazacaksam A büyüktür bir ise aynen eşitsizliği aşağıya geçiriyorum. Fakat bana verilen logaritma da A sıfır ile bir arasında ise logaritmasını alırken ax eşitsizliğin tam tersi olarak yazıyorum. Ve x on tabanında olsun, on tabanında olsun. Tabanı ne olduğu benim için fark etmiyor. Anlaşıldı. Aynı şeyi şimdi bir örnek veya kafanıza takılan bir soruyla paylaşacağım. C Logaritma A tabanında B ve burası K olsun. Biz matematikçiler severiz böyle harfler, garip harfler vermeyi. Şimdi benim buradaki A sayım birden büyük ise her iki tarafın ister logaritmasını al, istersen dediğim gibi yap. Ben bunu mesela altına geçiriyorum. Kısa yol olarak uzun yolunu zaten anlattık nasıl oldu. Üstel olarak geçirebiliyorum. A üzeri C logaritma yazmıyorum artık çünkü A'yı geçirdim değil mi? Logaritmayı geçirdiğim için ne kaldı burada? B logaritma yazmıyorum. A üzerinde K yazıyorum. Tamam mıdır? Bunun eğer ama eğer benim A sayım bana yine böyle bir şey verilsin. Logaritma A tabanında B K ama buradaki A ifadesi, tabandaki A ifadesi sıfır ile bir arasında. Ne yapıyorum? Bu A'yı üstel olarak geçiriyorum. Değil mi? A üzeri C hala yazmıyorum. A'yı bunu geçirdiğim için bu gitti. B A üzeri K. Sonra ne yapıyorum? Benim A ifadem bir rasyonel sayı olduğu için artık buranın tam tersi yolunda ilerliyor. Bu taraf e, nasıl yapıldığını tekrar hatırlatmak amacıyla çekiyorum. Kısaca C logaritma A B ve K. Ne yapıyorum? Ben buradaki C'yi logaritma A tabanında A C, logaritma A tabanında B, nasıl yazıyordum? Logaritma A tabanında A K yazıyordum. Neden böyle yazdım? Bir örnek yapalım. Logaritma A tabanında A K ne demektir? Buradaki K'yı öne atabiliyorum. Burada ne kaldı? Logaritma A tabanında A kalmadı mı? Bu A tabanında A birdir değil mi? Bana kalan nedir? K'dır. Sonra böyle logaritmik bir ifade verildiğinde yukarıdakiler neydi? Fonksiyonlarımdı değil mi? Eğer buradaki A sıfırdan sıfır ile bir arasındaysa ben yukarıdaki fonksiyonları üstellerin yani yön değiştirmiş şekilde eşitsizlik olarak yazabiliyordum. Bu, bu da böyle bir hatırlatmaydı. Neden buradaki A'yı e, öne geçir, bunun üstüne geçirdiğimize dair bir hatırlatmaydı.
Dersimiz bugünlük bu kadar. Özetimizi de yaptığımıza göre haftaya görüşmek üzere.